Merhabalar. Güvenlik kamera sistemleri eskiden sadece görüntüleri kaydetmek ve izlemek için kullanılırdı. Günümüzde gelişen teknolojiyle sadece görüntüleme yeterli olmadığından sizler için Dayzip ürünlerimize yapay zeka analizlerini ekledik. Ürünlerimizde bulunan analizler ile çok hızlı şekilde olay olmadan sizi bilgilendirir ve zamandan tasarruf ederek istediğiniz kayda anında ulaşmanızı sağlar. Dayzip ürünlerimizde bulunan analizler. Yüz algılama tanıma. Kamera gördüğü alandaki kişilerin yüzlerini analiz eder. Daha sonra sistem üzerinden karşılaştırma yapar ve sonucu anında ekranda gösterir. Bu özellik çok hızlı şekilde istediğiniz kayda ulaşmanızı sağlar. Örnekte de görüldüğü gibi kişilerin yüzlerini teker teker algılamaktadır. Karşılaştırma yapıp analiz etmektedir. Plaka algılama ve tanıma. Kamera seçili alandaki plakaları algılar ve sistem üzerinden analizini yapar. İzinli araç ise alarm çıkışına tetik verip kapının açılmasını sağlar. Örnekte de gördüğünüz gibi aracın plakasını kaydetmiştir. İnsan araç algılama. Belirlemiş olduğunuz alana insan veya araç girdiği zaman sistem uyarı verir. Örneğin araçların girmesi yasak olan bir yere araç girdiği zaman sistem size uyarı verir. Kişi sayma. Mağaza, A V M, hastane veya belediye gibi yerlerde kişi sayma için kullanabilirsiniz. Böylece günlük, haftalık veya aylık olarak kişi sayısını raporlayabilirsiniz. Ayrıca araç veya nesne sayımı da yapabilirsiniz. Sanal hat analizi. Görüntü üzerinde sanal bir hat çizilir. Bu sanal hatta insan veya araç girdiği zaman sistem size uyarı verir. Çevre analizi. Görüntü üzerinde kare şeklinde bir alan seçilir. Bu alana insan veya araç girdiği zaman sistem size uyarı verir. Kuyruk algılama. Belirlediğiniz kişi sayısı belirttiğiniz süreden daha fazla beklediğinde sistem size bilgi verir. İki kişi belirttik. İki saniye süre verdik ve sistem uyarı verdi. Yoğunluk algılama. Belirlenen alanda istediğiniz kişi sayısından daha fazla insan olunca sistem size uyarı verir. Üç kişi belirledik. İki kişi geldiği için sistem uyarı vermedi. Üçüncü kişi geldiğinde sistem size uyarı verir. Isı haritası. Kameranın baktığı açıda hangi alanda daha fazla hareket varsa sistem size bilgi verir.
Köpek sesi algılama. Kamera köpek sesi algıladığında sistem size uyarı verir. Bebek sesi algılama. Kamera bebek sesi algıladığında sistem size uyarı verir. Dayzip ürünlerimiz Starlight, Full Color ve aktif caydırıcı özelliklerini desteklemektedir. Dayzip ürünlerimiz sizin ihtiyaçlarınızı en hızlı şekilde çözüme kavuşturmak için her zaman geliştirilmektedir. Türkiye'deki büyük bayi ağımız ile Dayzip ürünlerimizi tüm Cenova bayilerinden temin edebilirsiniz. Bir dahaki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.